MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den son dakika flash açıklamalar. İzmir'in 100. kuruluş yıl dönümü kutlamalarında Osmanlı'yı hedef alıp Yunan'a tek laf etmeyen CHP'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e çok sert çıkan Devlet Bahçeli, vatan topraklarına kanlı çizmeleriyle basan müstevlilere tek kelime edemeyen bugünün işbirlikçi siyasetçilerinin 9 Eylül 1922 tarihinin 100. yıl dönümünde tarihimizi düşman gözüyle yorumlaması iflah olmaz bir cahillik, tedavisi imkansız devşirme hastalığıdır dedi. 100 yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içindeydi diyen Tunç Soyer, gençleri, kadınları, çocukları, geleceği hiç düşünmediler. Sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar. İnsanlık onurumuzu, bağımsızlık tutkumuzu ve yaşam hakkımızı ayaklar altına aldılar ve teslim oldular demişti.